Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys'ın tam olarak dördüncü bölümündeyiz. Yani dört derken beş, aynen beşinci bölümündeyiz. Stumble Guys'ın. Hemen tabletimizi açtık. Yine aynı ekrandayız. Hemen Stumble Guys'ımıza girdik. Şimdi bu arada arkadaşlar şey yaptım. Yani buradan bir şey alamıyoruz ki abi. Paramız yok. Para da yatıramıyorum daha oyuna zaten. Aa, Space Drop diye bir şey gelmiş. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur. Bir sorunumuz var. Honey Drop uzaya fırlatıldı. Bu düşük yer çekimli sıra dışı etkinliklerden bilmem ne süzülerek uç ve bir bal peteğinde di- diğerine kon. Valla ben konarım abi. Ama buna benim arım vardı bir tane bak. Bu, bu arım konar benim. Yemin ediyorum. Abi Kayoro'ya falan var abi ya. Kayoro'ya falan var abi. Ben Kayoro'ya öyle gireceğim arkadaşlar. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Yalnız benim Kerem de videoları izlemiş ha. Daha yeni gördüm. Arkadaşlar ben herkese gizli yapmışım video. O yüzden hiç kimse görmüyor. O yüzden like almıyormuş. Yani ben de o yüzden üzülüyorum yani. Mal gibi oraya gizli yapmışım herkese. O yüzden arkadaşlar şey yapamıyorum. <laughs> Maalesef. <laughs> Ama şu an yapıyorum. Yanlışlıkla öyle yapmışım. Bak bak noob'lara bak, geçemiyorlar şurayı iki dakikada ya. Oğlum burayı geçemeyen mi var ya? Bak bak şimdi. Hemen al şunu, al al al, bırak şunu. Bırak şunu, bırak. Ulan adam benden öne geçti. Bakın arkadaşlar şimdi. Havamı da göstereyim istiyorsanız şeyde. Kayaraya işte bu ikinci özelim benim. Kayaraya benim çok istediğim özel karakterdir. Çok istiyorum ya ben bunu normalde. Ha, onu sarıl, onu sarılır, sarılır, sarılır. Peşersi on kalmış, sıkıntı olmaz çünkü. Biz Atlas Pura babayız. Bakın arkadaşlar şimdi hareket yapıyorum. Bu dırı dı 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 dı. Gördünüz mü hareketimi? İki al alay etme animasyonum var arkadaşlar. Emojilerim falan var yani.
Çok şeyim yok aslında ama ben yumruk falan istiyorum ya. Bakın orada dans ediyoruz. Gördünüz mü bizi? Göremediniz. Çünkü biz... Ben kenardaydım orada. Arkadaşlar yalnız Vehicle Legends oynuyorum şeyde. Ne, Roblox'ta. Onun da bütçesi gelecek. üç milyona bir tane araba alacağım. Ama o da bayağı uzun süre o, o, o arabanın videosu gelecek. Yalnız o arabayı alınca. Şu an iki milyonum var arkadaşlar. üç milyon beş yüzde bu bir tane Bugatti var, onu alacağım. Yani ya onu alacağım ya da bir tane şey var. Neydi onun adı? Biliyordum da unuttum. Çok şu an arabalarla ilgim yok çünkü. Vallahi biliyordum ama unuttum şu an. Neydi onun adı lan? Neyse arkadaşlar. Araba alacağım işte. Lan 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 nasıl lan? Benim gibi zengin adamı nasıl oradan açar, atarsınız? Vallahi iki özel karakter de çıkardım. Çok rahatım ben. Profesyonel. Ya, yalnız arkadaşlar ben bu videoyu geç saatte yüklüyorum biraz size. Çünkü ben yarın okula gitmeyeceğim için arkadaşlar biraz geç yatıyorum. Annemin işi var, o yüzden gitmeyeceğim yarın okula. Yani yarın da bol bol sıkı sıkı video gelecek. Yalnız ilk sekize giremedik. Aa, nasıl giremedim ilk sekize? Nasıl giremedim Kayro'ya ya? Nasıl giremedim? Nasıl giremedin lan sen? Sen nasıl giremedin lan? Sen nasıl giremedin? Neyse arkadaşlar ben bunu sövmeyeyim şimdi. Bu, bu, bu beni elektrikle çarpar. Görüyorsunuz kollarımda şeyler var ya, bir elektrik. Valla bu beni çarpar. Zaten bunu da buradan çıkarmıştık. Bir tane şu çevireyim dedim. Çıktı lan ilk açışta var ya. Yemin ediyorum o kadar zor çıkardım ki ben bunu. Abi yemin ediyorum var o kadar zordu ya. Bunu arkadaşlar normalde böyle renk yapma. Bunu böyle yapıyorlar. Bunu böyle yapayım. Açık renk olsun. Daha güzel oldu ama şey oynayacağım arkadaşlar. Şu karakterle. Şunu oynayacağım. Bu da yeni çıkardım Game Pass'ten özel karakter arkadaşlar. İnşallah güzel de videoyu beğeniyorsunuzdur. Burada e-futbol da oynarım belki. İzin sizlerin karşınızda. İnşallah oynayabilirim onda. Aha, ilk on altıya burada girmek kolay mı zor mu diye sorarsanız e işte derim yani. Hiç oyalanmayacağım abi. Hiç kimseyi tutmayacağım. Rahat rahat geçeceğim ortaya.
Şöyle. <laughs> Tutacaktım ama tutamadım onu, gördünüz. Bak ağlıyorlar abi. Ağlama emojisi falan yapıyorlar. Benden dolayı ağlıyorlar. Çünkü bende özel karakter var, onlarda yok. Hadi bakayım ezikler. Ezikler. Sizde yok, bende var, hadi bakayım. Ben de burayı hileyle de geçerim. Baba gibi geçerim. Siz nesiniz lan? He? Kendinizi ne zannediyorsunuz? Burayı zaten çok kişi geçemez ki zaten yani. <laughs> Fakirler de geçemiyor, ben de geçemiyorum. Ama arkadaşlar sıkıntı olmaz inşallah yani şimdi. Anam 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 anam. Anam geçiyorlar anam. on dört, on beş, on altı olacak. Allah belanı. Yenildik yine. Yine yenildik. Yine yenildik. Baby, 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 baby. Yalnız Galatasaray'a yenildik lan üç sıfır. Ama sıkıntı olmaz yani, ben izlemedim maçı. Ben sadece skoru gördüm. Yani üç sıfır yenildik sadece, öyle gördüm. Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Belki biz üç sıfır yenmiş olabiliriz. Çünkü ben maçı izlemedim arkadaşlar. O korku vardı içimde çünkü yani Galatasaray Fenerbahçe ben izlemiyorum genelde çok. Çünkü onlar yenerse falan böyle var ya. Uy. Yemin ediyorum yani. Abi arkada aşkım olayım çalıyor. Şeyden dolayı. Televizyondan dolayı. Arkadaşlar burada istediğiniz şeyi yazabilirsiniz, isimlerinizi falan filan. Ben buraya kodluyorum, yazıyorum. Mesela diyelim Atlas F B. Benim ismimi verdim. Takımımı da verdim. Buraya mesela isimlerinizi yazıyorum. F B'yi buraya yazacağım. G S'yi buraya, Beşiktaş'ı buraya, T S'yi buraya yazacağım. Yani Trabzon'u öyle arkadaşlar. Aa, yani lan ne kadar pahalı altmış dokuz. Oha. Lan ben buradan yüz elli elmas alırım ha yirmi liraya. Alsam mı lan? Belki alır ha. Deneyeyim mi arkadaşlar? Vallahi belki alır arkadaşlar ha. Arkadaşlar alırsa var ya, ama çok da almak istemiyorum yani, para yok. Benim param yok. Benim param yok.
Neyse, sıkıntı olmazsa yine bir girsek mi diyorum. Yani devam edelim arkadaşlar. Ben bu karta devam ediyorum. Ondan sonra bundan çıkıyorum. Başka oyunlar oynayacağım artık. E-futbol falan oynamayacağım. Yani oynayacağım da arkadaşlar. Ba- ba- bazen oynayacağım. Bazı oyunlarda oynayacağım. Of, bu nasıl harita ya? Çok kötü olduğum harita geldi. Ben burayı geçerim de biraz zor geçerim. Beni yine en, en arkaya bırakmışlar. Bak bak, buraya geçemeyen yoktur abi ya. Ulan ne kadar kolay yer. Bak bak arkadaşlar, hileye bakın. Lan! Ulan hile işe yaradı. O top benim yüzüme geliyorsa var ya. Ya niye benim yüzüme geliyorsun ikide bir ya? Topu sadece oraya yuvarlanıyor arkadaşlar. Neyse ben hileyi falan boş vereyim. En arkada kaldım, adamlar uçtu vallahi. Adamlar gitti. Ben kesin yandım, öldüm. Her şeyi yaptım. Oo, adamlar toplandı bile. on kişi oldular adamlar. İlk on altıya giremeyeceğim. on üç, on dört, on beş, on altı. Elendik. Ya çık arkadaşlar ya. Yemin ediyorum. Ne oynayak ya? Ee, of YouTube mu izlesek acaba? Keşfette ya yok. Tabii de arkadaşlar YouTube izliyorum. <laughs> Ama herkes skibidi tuvalet çekiyor lan. Skibidi tuvaletin her şeyi vardır. Ulan bunlar ne abi? Adam bile skibidi tuvalet çekmiş. Lan bir anlat ve Sünger Spring. Aa bak, telif yemeyeceğiz. Uy güzel. Güzel ha. Burası bir şey. Söylemedim sonunu düşler. Dön dönen dön tutsak yüreğim oluyorsun.
La, oha! Bu ne?
Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta su parkı inşa edeceğiz.
Lan bu ne? Bu nasıl video?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu kim mi?
Bugün Panda şimdi gitti.
Şaka şaka tanıyorum ya.
Nereye gitti bilmiyorum ama Panda dostum selamünaleyküm dur geliyorum dostum.
Ama kim olduğunu kesinlikle bilmiyorum.
Panda gelecek arkadaşlar. Bir su parkı oyunu, Tycoon oyunu oynuyoruz. Paramızı çekeceğiz ve burayı inanılmaz bir su parkı inşa edeceğiz. Bulduk bunları al. Oo taş. Arkadaşlar Heron Poppy, Aqualand Oteli hepiniz davetlisiniz.
Abi bu adam kim ya?
Oo oturdum bakın, oturulabiliyor. Oyun baya güzel bir oyuna benziyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Taşlarımızı koyuyoruz.
Arkadaşlar ben bu oyunun videosunu mu çeksem ya? Vallahi güzel oyuna benziyor.
Taşlarımızı koyuyoruz. Survivor. Şu an böyle Survivor oldu. Denize doğru gidelim.
Hiç Tycoon çekmedim ha.
Oo kupaları çektim.
Yemin ediyorum çekeyim mi acaba?
Bak buradan ileriye geçemezsin. Burası senin otelin mi kardeş?
Water Park, Water Park Titan.
Evet. Ya ne yapıyorsun ya?
Dur bakayım arkadaşlar. W ile ama. Water Park Tycoon bir. Water Park. Böyle yazılmıyor ki. Water Park. Park yani park. Tycoon. Water Park. Böyle mi yazılıyor? Birleşik mi yazılıyor yoksa? Tycoon. Tycoon yazdım. Waterback. Park. Parkı kralı. Park. Parkı kralı. Water Park Tycoon. Girdim mi arkadaşlar? Aha da vallahi girdik herhalde. Bu oyun değil mi lan az önceki? Vallahi oyun ha arkadaşlar. Girdik. Bu oyunda oha dört K param var. Lan dört K parayla ben çok şey yaparım. elli altıya bunu aldım. Bir sürü param varmış, al bakayım. Al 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 al. Bize dört K vermiş zaten. Al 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 al. Hepsini al şöyle. Gez al. Abi dört K bitmiyor. <laughs> Al al abi ya. Hepsini fulle. Kaydırakları. Kaydır. Para bitti. Bunlar artık çok pahalı olmaya başladı. Bu ne mesela? Aha. Burada şey yapacaklar herhalde, aynen.
Lan bu ne? Kayacak. Lan kayacağım herhalde ama buradan. Ne bu? Ne yaptım ben buraya? Atlama yeri mi ne bu ya? Havuza atlayabiliyorum. Ayaklarımı görüyor musunuz? Tek ben yokum ama burada adada herhalde. Buradan para alayım. Bir sürü para gelmiş. Of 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 of. Fena para aldım. Alamam abi bunları ya. Tycoon buraya. Oo, bir sürü şeyler alıyorum arkadaşlar. Abi oha. Oha, bir sürü para. on dokuz Robux falan diye onlar, benim seksen Robux'um yok ki. on dokuz istiyor zaten. on dokuz on dört bin veriyormuş. Benim bir kan bile yok. Ama şunları yine alayım. iki dolarım var. Ben fakirim. Oo, yapmışız ya Luna Park'ı. Yapmışız derken kaydırak yapmışız. Aa, iki kaydırak yapmışız. Buradan kayalım. Oo! Kayıyorum. Piu. Of ne güzel. Ben bunu bakarı da biliyorum. Bunu böyle yapan var mı bunu? Böyle. Ben onu niye böyle bekleyeyim? Hemen koşayım ya. V I P diyor. dört yüz Robux. Bakın şurada bir kaydırak daha var. Onu da kayayım. Düşme. Allah! Uy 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 uy. Uy. Çok güzelmiş. Çok güzel kaydıraklar yaptık arkadaşlar. Bu Tycoon fenaymış. on yedi binim olmuş. Oh, Allah bereket versin. Şu ağacı da aldık. Adamız şu an çok güzel. Şunu merak ediyorum, bunu alayım. on dört K, on üç K var şu an. Gitgide bitiyor. Çok pahalı çünkü. Her şey çok pahalı. Oha. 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 Oha ama. Yuh.
Hepsi var ya uçmuş fiyat ha. Türkiye'deki gibi burada da uçmuş. Tabii her şey Robux. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar mı olsun diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Şaka şaka. Tabii ki de oynuyoruz. Mini futbol.
He.
Arkadaşlar şu an mini futbola giriş yaptık.
He?
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Aa,
Yok kardeş ben güncellemeyeceğim bunu arkadaşlar.
onların ayıbı.
Ben bunlara güncellem. Ben bunlara güncellemeyeceğim arkadaşlar. Ben bunu hep yapıyorum zaten. Şuraya şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar gol attım da vuracaktım. Ulan ödül bile alamadık. Orada ödül veriyordu ne güzel. Şuraya Atlas yazayım bakayım. Atlas. Atlas. Poppy. Poppy ne alakaysa. otuz bir. Yazdık. Arkaya da şöyle imzamını bıraktık. Spice Boy diye bir adamın kırk gücü var. Uy, bize takım neydi? Uf. Eze yükselterim. Eze uy on altı oldu Eze. Uy hemen aç diyor. Şimdi aç hadi. Arkadaşlar bakmıyorum. Uy ne çıktı lan? Francesco yükseltebiliyor şu an. Vampir şeyi çıktı. Bantis çıktı. Vallahi çok güzel şeyler çıkardım bence. Şimdi bunu yükseltince yirmi yedi. Bu ne abi? Bunu yükselttin mi yirmi iki? O bu da ortası. Bunu biraz daha yükseltebiliyorum. Bu da yirmi yedi oldu. Bu da orta sahaysa bunu da şöyle şuraya koyak. Orta saha birisi daha gelmiş. Simit çıkarmıştık. Abi kadronun haline bak. Kadro çok güzel.
Evet, şimdi maçımıza gelelim. Seviye atladım. Ay yedi seviye oldum. Bunu geç. sekiz seviyede bu stadyum açılıyor. Ve giriyorum. Kim geldi lan? Logan diye bir adam geldi. Biz bunu yine kar yağıyor abi. Bu statta var ya. Çok kar yağıyor bu statta. Bak bak bak. Küfür yiyince Allah be ya. Oo. Adamların formaları çok güzelmiş. Çok şekil. Kaleyi gördün onu. Kafayı vurdu. Goleyi gördüğün an durmadan bombalarsın. Biz de keçiyle böyle anlaştık. Goller sevinçler olsun ömrün boyunca. Enner Valencia Allah be. Korner. Kafayı verin kardeş. Senin kafanı tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de. İnce ince yangın yeri hep. Buralar sayende Allah direkt. Direkt. Yok şikayet lan, yine kaçırdım. Niye kaçırıyorum acaba? Piu. Çok saçma oyun aslında ama ya. Baksana ya. Adamın ayağını öyle bir kayıyoruz. Kaleci. Aferin kaleci. Uf. Ne vurdu devre arası. Yalnız arkadaşlar annemin hesabından oynuyorum. İsmi o yüzden öyle yani. Özge o yüzden öyle. Annemin hesabından oynuyorum bu e-futbol mobile'ı. Ay e-futbol diyorum lan, mini futbolu. E-futbol ne alaka? Benim kalecim gol yemez abi. Benim benim kalecim çok daha fazla gücü. Hocam. Hocam kel kafana kurban olayım hocam, aferin. Sarı kart. Ağla. Ağla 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 ağla. Çok kötü bir şut. Sarışın adam gidiyor. Ama kaptırdılar. Şimdi vurdu kaleci.
Arkadaşlar şu an yirmi dört dakikalık bir video oluyor. Hop hemen şöyle ya. Abi hemen şöyle diyorum. Bas bas bas. Abi her adamımızı bayıltıyorlar adamlar. Koş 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 koş. Bak bu yapar. Sen yaparsın. Uy! Abi gole bak. Oh baby woo. Maç sonu bir sıfır. Gelsin para. Yok. dokuzuncu girdik. dokuzuncuyuz. Dokuzuncuyuz. Ücretsiz ödüller dört tane. Francesco. Francesco'yu attırdım. Francesco bir daha şey oldu. Abi ne olur yirmi dokuz olmasın. Ne olur otuz yirmi falan olsun. yirmiyi boş ver de bak Francesco bak. yirmi beş. Paul. Yap yap oy otuz oldu. otuz iki atma otuz iki. otuz otuz iki. Paul otuz. Of. Gücüne kes. Ben bunu attırmıştım aslında ama. Şuna gelsin.
Ya abi buraya. Ya abi gücü otuz iki iki x daha. otuz dört. Oo çok az ya. Ay ben bunu daha yeni yaptım zaten. Bir tane daha aldı yapıyor herhalde bana. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir. Buradan sonra nerede görüşürüz. Çok oyun gelecek arkadaşlar daha çok oyun. Siz sinirinizi bozmayın. Yarın okula gitmiyorum ben. Okuldan gelince sıkı sıkı, sıkı videolar açacağım. Uzun uzun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve Bye bye. Abi bir şey oldu lan. Oha bir şey oldu. Lan ne oluyor lan?